Webtures Talks'un bugünkü konuğu Tourism Malaysia Tanıtım Müdürü Çağrı Sağlık. Çağrı Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Malezya'yı tanıtmak, gezi planlamasına yardımcı olmak gibi temel amaçlarla yola çıkan Tourism Malaysia'nın hedef kitlesinden bahsederek başlayalım isterim. Bu hedef kitleyi belirlerken hangi metriklerden yararlandınız? Kimler var bu kitlenin içinde? Onları anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi bir ülkeyi tanıtmak aslında öyle hani çok da kolay bir şey değil. Özellikle de ülke büyükse veya da farklı bölgeleri bulunmaktaysa. Ee, biz de bunu e, ilk başladığımız zamanlarda e, daha çok Türkiye'deki kültüre göre tanıtmayı hedefledik. Zira aslında gezi bir kültür işidir. Farklı kesimlerin e, farklı kültürel hani noktaları vardır. Biz ilk başta mesela bu konuda araştıran, merak eden kitleyi hedef olarak aldık. Mesela kitap okuyanlar ya da yurt dışına çıkmış olanlar ki eskiden sadece biliyorsunuz S M S üzerinden bir takım şeyleri, reklamlar yapılıyordu. Dolayısıyla Türkiye'deki telekom firmalarından yurt dışında sinyal alınanlar gibi bir takım, e, kriterleri örnek alarak da bir farklı beğeni gruplarına, e, sahip kişilere kriterler belirledik. Roaming mobil hattı bunun en güzel örneğiydi ilk başlarda.
Çok güzel. Hiç yani o verilerin o şekilde kullanılacağını düşünmezdim. Çok mantıklı tabii ki. Yani yurt dışına çıkmış, e, daha önce ve gezmeyi seven veya çıkma imkanı olan diye değerlendirdiğiniz kişilere ulaşmak. Dediğiniz gibi yani gezmek bir kültür aslında ve herkes kendi kültürüne göre o geziyi planlıyor. Belki burada biraz lokalizasyonu da konuşabiliriz. Sonuçta başka bir kültürü işte Türk kültürünün gezi tarzıyla harmanlayarak anlatmaya çalışıyorsunuz, değil mi?
Evet, mesela Türkiye ile Malezya arasında biz ilk başladığımız zaman iki bin bir senesinde Malezya'nın üç tane noktası biliniyordu Türkiye'de. Birincisi Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'dur. İkincisi Kuala Lumpur'da bir ikiz kule var, dünyanın en uzunu. Üçüncüsü de, e, Malezya Başbakanı I M F'i Malezya'ya sokmadı. Çünkü o dönemlerde I M F'in Türkiye'deki yaptığı işlemlerden ötürü Türkiye'de ciddi bir I M F karşıtlığı vardı. Bu üç nokta Malezya'da biliniyordu. Tabii buradan yola çıkarak, e, yavaş yavaş biz ilk önce madem Kuala Lumpur biliniyor, ilk başta oradan başlayalım dedik. E, aradan belli bir süre geçtikten sonra onun yanına başka destinasyonları ekleyerek Malezya içerisinde farklı noktalara getirdik. Bu arada da Malezya'daki bilinirliği arttırmak için ayrıyeten de Malezya ile Türkiye'nin halklar bazında, yani ülkeler bazındakinden daha çok halklar bazındaki birlikteliğini de ön plana çıkartmaya çalıştık. Onunla ilgili tarihsel çalışmalar neydi, ne yapıldı geçmişte diye. İşte Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim zamanından kalma, e, bir takım şeyleri, verileri burada tabii, e, Türk halkına da duyurduk. Hani biz Malezya ile Türkiye arasındaki ilişki elli altmış yıllık bir ilişki değil şeklinde.
O tür çalışmaları da yaptık.
Süper. Şimdi ben kendimi düşünüyorum. Gezi planlayacak bir insan olarak şöyle yapıyorum. Google'ı açıyorum ve işte Malezya gezi rehberi yazıyorum. Malezya gezilecek yerler, görülecek yerler yazıyorum. Birçok insan da böyle yapıyor tabii ki. Ee, buradan arama motoru optimizasyonuna, S E O'ya gelmek istiyorum. Çok faydalandığınızı düşünüyorum. Nasıl kullanıyorsunuz?
Şimdi burada e, iki ayrı nokta var. Bizim Malezya'nın Turizm Bakanlığı'nın kendi web sitesi için yapmış olduğu çalışmalar var. Bunlardan sadece e, arama noktasında değil, aynı zamanda giriş yapılan ülkeye göre dilin de değişik bir şekilde açılması ya da belirli sayfaların daha ön planda çıkarılması gibi bir takım çalışmalar var. Ve S E O, e, yani Search Engine Optimization aslında internette var iseniz yapmanız gereken bir şey. E, bir dönem hatırlarsanız e, sadece işte benim internet sayfam var, İnternette işte bizim şirketin sayfası var şeklindeydi bu işler. O dönemler tabii ben e, eski bir ODTÜ öğrencisi olduğum için bizim e, internetle buluşmamız çok erkene dayalıyordu ama o zamanlar sadece dial-up internet mantığı vardı. Yani biz sadece kütüphanelere bağlanabiliyorduk Oxford'la ya da ne bileyim işte Cambridge üniversitelerinin. Ama ilerleyen zamanda bu tabii değişti. E, artık sadece bir internet sitenizin olması ya da o internet sitesinin webde öyle duruyor olması bir şey ifade etmiyor. Onun e, Search Engine Optimization'ın iyi yapılmış olması gerekiyor. Ve bunun da sürekli kontrol ediliyor olması lazım. Hangi kelimelerden aranıyorsunuz, niçin aranıyorsunuz? E, dolayısıyla da gerçekten S E O çok önemli.
Kesinlikle çok önemli. Ya bir turizm firmasının, e, tanıtımı ve pazarlamasını düşündüğümüzde burada hangi noktalarda dikkatli olmak lazım? E, oradaki önerilerinizi almak isterim. Bir de yani sizin çalıştığınız alan hakikaten böyle çok cezbedici duruyor. Dolayısıyla bu alanda çalışmak isteyenler de olacaktır. Onlara neler önerirsiniz? Mesela sizin Malezya ile direkt olarak bir bağlantınız var mıydı öncesinde? Onu da merak ettim.
Yani sondan başlayayım. Öncelikle e, öyle bir bağlantım yoktu. Ben Malezya'ya sadece ben kendi seyahat ajantam vardı. Ankara'daydım. E, o dönemde Avustralya'ya gidişlerde Malezya Kuala Lumpur Havalimanı'nı biz sadece bir hub olarak kullanıyorduk. E, işin açıkçası çok da bir bilgim olduğu söylenemez. Fakat daha sonrasında doksan dokuz kriziyle beraber e, iki binde ben kendi ajantamı kapattım. Devrettim daha doğrusu. Ve o anda da böyle bir Turizm Malezya'nın e, bir vacancy'si ortaya çıktı. Bir eleman araması ortaya çıktı. Ve bir anda kendimi burada buldum işin açıkçası. Öncelikli soruya da devam edeyim. Herhangi bir seyahat ajantasının ya da turizmle uğraşan bir işletmenin öncelikli olarak kendi güçlü noktasını belirlemesi gerekiyor. Yani kendisi hangi noktada daha güçlü? Bu bir seyahat acentası ise hangi bölgedeki turlarda daha kuvvetli, daha iyi fiyat alabiliyor ya da daha ko-, nasıl derler hani kompetitif, daha böyle bir rekabetçi fiyat politikasına sahip olabiliyor? O bölgeyle ilgili birikimi nasıl? Bunu belirlemesi lazım. Ya müşteri grubunu buna göre seçecek akabinde ya da kendi müşteri grubunu belirleyip ona göre kendi kuvvetini arttırmaya çalışacak. İki şarttan birisi var. Dolayısıyla da tanıtım yapılmadan evvel bu iki unsurun ciddi anlamda kontrol edilmesi, üstünden geçilmesi gerekiyor. Ondan sonra da artık reklam çalışmaları ona göre devam etmek zorunda.
Malezya'da yapılabilecek pek çok aktivite var. İşte mesela golf olabilir, cruise olabilir, balayı olabilir, dalış olabilir. Ya bunlar tabii ki dönemsel olarak, e, daha değeri artan <laughs> aktiviteler, hava durumuna da bağlı olarak. E, burada bu, e, tanıtım stratejilerini dönemsel olarak mı kuruyorsunuz? Mesela zaman zaman işte, e, golfü, zaman zaman cruise'u mu ön plana çıkarıyorsunuz?
Şimdi bir kısmında evet, bir kısmında hayır. Bizim destinasyon olarak Malezya'da yıl boyu yaz var. Dolayısıyla hani belirli bir dönemsellik içermiyor. Mesela Antalya'yı pazarlayacak olursanız onun bir dönemselliği var. Malezya için bu geçerli değil. Ama organizasyonların bölgelere göre farklı destinasyon hani açısından dönemselliği olabilir. Mesela e, biz şu anda sadece Türkiye pazarına bakmıyoruz. Bütün e, İtalya'dan bu tarafa olan Balkan da bizim, e, Balkan ülkeleri de bizim görev alanımız içerisinde. Ukrayna, Romanya gibi, Gürcistan, Azerbaycan da aynı şekilde bizde. Şimdi dolayısıyla da pazarlamasını yaptığınız yerdeki halkın şeyleri de önemli. Şimdi mesela dünyada üç tane e, turistik bölge vardır aslında. Ekvator çizgisi hizasında ya da ona yakın olan, tropikal ya da subtropikal diyebileceğimiz, yıl boyu gidilebilecek diye adledilebilen bölgeler vardır. Bunlardan bir tanesi e, Karayip bölgesidir. Bir diğeri Akdeniz çanağıdır, bizim de içinde bulunduğumuz Türkiye olarak. Üçüncüsü de Güneydoğu Asya'dır. Şimdi bu noktadan baktığınız zaman Türklerin mesela Güneydoğu Asya bölgesindeki ülkelere, Malezya'da dahil, gitmesi genellikle Eylül ila Mart arasında artar. Yani burada hava soğuyunca, soğuk olduğu dönemlerde Türk halkı Güneydoğu Asya bölgesine gitmeyi tercih ediyor. Akdeniz çünkü soğuk, sonuçta aynı bölgedeyiz. Karayipler'de ulaşımı çok zor olduğu için bizdeki sezonluk aslında Türkiye'deki hava durumuna göre değişiyor. Ama tabii mesela balayı için Türkler genelde işte daha doğrusu Türkler de Araplar da aşağı yukarı aynı dönemlerde işte Haziran, Ağustos, Eylül arasında evlenmeyi tercih ediyorlar. Biz burada mesela bir kırılma e, yapıp Malezya'da e, balayı yapacaksanız yılın herhangi bir günü, bir günü evlenebilirsiniz diye bir çıkış yapıyoruz. Onun haricinde golfte evet özellikle mesela bir takım golf turnuvaları dönemsellik arz ediyor. E, Cruise'da nitekim cruise e, company'lerin, cruise firmalarının kendi içlerinde bir takım döngüleri olabiliyor. Dolayısıyla onlarda evet bir dönemsellik var.
Ama çok güzel, e, lokalizasyon örneği oldu bu bahsettiğimiz her şey aslında. E, o yüzden oraya değinmek de iyi oldu. Şimdi yani sosyal medyayı biraz konuşalım istiyorum. Çünkü, e, söz konusu Bir gezi planlamak olduğunda oradan çok yararlanmaya, sosyal medyayı rehber olarak kabul etmeye başladık son yıllarda. Ya siz hangi platformlardan en çok geri dönüş alıyorsunuz, faydalanıyorsunuz?
İşin açıkçası sosyal medya ilk çıktığı zaman, tabii bu Facebook'la başladı, hani isim zikretmek gerekirse, ben sosyal medya üzerinden çok fazla ürün, yani Malezya'ya seyahat gibi belli bir rakamın üzerinde tutan ürünlerin satılabileceğini pek düşünmüyordum. Bu da benim hatam oldu ilk başlarda. Neyse, oradan kısa zamanda döndük. Çünkü normalde sosyal medya ağırlıklı olarak bizim fast moving consumer goods dediğimiz hızlı tüketim, yani tüketicinin hızlı tüketeceği mallar için ideal bir yer aslında. Yani işte kitap alırsınız, koku alırsınız, tekstil alırsınız vesaire bunlar için. Bunlar çünkü öyle çok büyük rakamlar tutmaz. Dolayısıyla da bunun bir olumlu bir yönü olabilir diye düşünüyorduk. Fakat günümüzde artık sosyal medya, cep telefonlarının da tabii tamamen akıllı telefon moduna geçmesinden dolayı inanılmaz derecede herkesin hayatına girdi. Hatta Türklerin hayatına çok daha fazla girdi. Türkler gibi Hindistan da aynı şekilde. Burada da tabii farklı şeyler var. İşte Çin'de kullanılan ağırlıklı sosyal medya farklı. Ne bileyim Hindistan'daki mesela benim bildiğim kadarıyla değişmediyse TikTok ağırlıklı gidiyor. Türkiye'de bu daha çok Instagram, Facebook gene bir miktar ve Twitter üzerinden daha ağırlıklı gidiyor. Ama e, hepsinin kullanıcı kitlesi birazcık daha farklı. Yani bir Twitter'ın Twitter'daki account'unuzdan aldığınız geri dönüşle aynı e, post için Instagram'da aldığınız geri dönüş aynı olmayabiliyor. Dolayısıyla da birazcık daha böyle e, bütçesel bazlı sizin tanıtımınızı yaptığınız, hani burada Malezya ise konu mevzu bahis, minimum bin dolarlık bir harcamayı kişi başı yapabileceğini düşünen insanların bulunduğu yeri tercih etmeniz daha mantıklı oluyor.
Çok doğru. Evet. Yani burada influencer marketingi de konuşalım isterim. Çünkü tamam, hızlı tüketim ürünleri dedik. Onların influencer marketingle pazarlanmasının ne kadar işe yarayan bir yöntem olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Ama bence konu gezi olduğunda, seyahat olduğunda da tavsiye çok önemli. Dolayısıyla orada influencer marketing nasıl işliyor, siz faydalanıyor musunuz? Onu sormak isterim.
Influencer marketing'e evet biz faydalanıyoruz. Burada aslında ikiye bölüyoruz biz onu. Birisi celebrity, birisi influencer şeklinde. Celebrity'ler influencer oluyorlar ama influencer'lar celebrity değiller. Ee, gerçi bir miktarı kendisini öyle hissetse de işin açıkçası celebrity marketing tamamen farklı bir konsept. Ee, biz her ikisinden de faydalanıyoruz. Ee, influencer konusuna gelirsek aslında şöyle bir şey vermek lazım. Şimdi bütün dünyada dediğim gibi sosyal medyanın kullanımıyla beraber bir takım insanlar bir anda ön plana çıktılar. Bu kişilerin işte karakterleri, davranışları ya da yaptıkları e, çalışmalarla olduğu gibi e, bazen de aslında sadece ironi yapmalarından dolayı da gerçekleşir bir hale geldi. E, bu rakamlar fazlalaştıkça artık aslında herkes bir influencer oldu diyebiliriz. Yani e, sizi takip eden beş yüz kişi varsa ve siz de influencer'sınız. Yani sizin orada bir şey paylaştığınız zaman siz de bir influencer'sınız. Bunun sadece kaç kişiyle paylaşımında etkileşimi, etkileşim içerisinde girdiği önemli. Biz bu çalışmayı yaparken influencer'larda benim mesela sevmediğim bir şey vardır. Gene ülke şeyinden devam edelim. Diyelim ki X şahsı Tayland'a gitmiş. İşte Tayland şöyle güzel, burası güzel, fotoğraflar belli. İşte çekilmiş önemli lokasyonların fotoğrafları. Ee, her gün işte bir post, birkaç hikaye vesaire. Sonra oradan Malezya'ya geçiyor. Malezya'da sadece yazı, yani sadece fotoğraf değişiyor, yazılar aynı. Bu tarz bir influencerlık aslında influencerlık değil. Bu aslında işin ticari kısmı. Yani ben buraya geldim, bana da post koy dediler. Mecburen bunları koyuyorum. Ezbere aldığım kelimeler bunlar gibilerinden bir şey aslında ve bunun hiçbir etkisi yok. Bizim çalıştığımız influencerlarla bizim söylediğimiz şey şu. Siz ne hissediyorsanız, hani bu kötü bir şey olabilir, iyi bir şey olabilir. Tabii ki bize ilk önce bir söyleyin hani bu niye böyle diye. Ee, biz onun bir açıklamasını yapalım ve bu açıklamayla beraber beğenmenizi ya da beğenmemenizi olduğu gibi takipçilerinize yansıtın diyoruz. Zira insanlar ilk defa gideceklerse eğer bir destinasyona, genelde okuduğunuz zaman, işte dediniz ya Google'da araştırıyoruz, okuyoruz vesaire falan. Orada genelde gördüğünüz yazılarda hep iyi şeyler anlatılır. Yani burası işte şöyle güzel bir yer, burası böyle güzel bir yer, burada şöyle bir restoran var vesaire, bunları anlatırlar. Ama bizim e, hedeflediğimiz şey şu: kişi e, okuduğu şeylerle Malezya'ya gittiğinde mesela karşılaştığı aynı olmalı. Çünkü siz bir hevesle gidiyorsunuz, ön yargınız var, işte okumuşsunuz güzel güzel şeyleri, sonra bir gidiyorsunuz aslında orada kötü şeyler de var ve bu sefer siz bir sükût-ü hayale, yani hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Bunun olmaması gerekiyor. Dolayısıyla da biz influencerlara hep onu söylüyoruz. Yani evet, burada şöyle güzel bir restoran var fakat şu yemek çok acı geldi ya da işte bunun tadı kesinlikle biz Türklere uymuyor vesaire gibi bir takım şeyleri e, önceden kişilere kendi nasıl derler deneyimlerini aktarsınlar. Çünkü deneyim aktarma influencer'ın yaptığı bir iş. Ama öbürküsü reklama kaçıyor. Onu ben, biz zaten e, kendi çektiğimiz videolarla da yapabiliriz.
O bir de reklama kaçtığı yerler de çok hissediliyor. Şimdi böyle o kadar çok yeri geldi ki bir şey paylaşmak isterim ben de. Geçtiğimiz aylarda bir e, Tayland seyahatim oldu benim de. Hem orada yani seyahat planlarken kullandığım yöntemden bahsedeceğim. Hem de gerçekten dediğiniz gibi ben de bir influencer olmamama rağmen <laughs> Instagram'daki kendi daha ufak kitleme E, oradan her gün işte videolarla paylaşımlar yaptım ve bazen o videolar şöyle, yani o kadar çok yağmur yağıyor ki gün boyunca hiç kurumadı üstümüzdekiler de o videonun içinde. İşte şuraya gittik, çok etkileyiciydi de var. Yani iyisiyle kötüsüyle tabii ki paylaşmak, gerçekçi ve inandırıcı olmak çok önemli. Ee, özellikle sosyal medyada onu yakalamak çok çok değerli. Şimdi oradan da bu seyahatin planlamasına geleceğim. Yani biz bu on günlük Tayland seyahatini planlarken hani on gün Tayland için az aslında. O yüzden şöyle yazdık ChatGPT'ye. Bana bir Tayland seyahati planlar mısın on günlük? Ve gerçekten şahane bir program çıkardı. Biraz bunu konuşalım istiyorum. Yani, e, sizin çalışmalarınızda böyle bir şey var mı? Dijitalleşmenin bu yönünü kullanıyor musunuz? Onu merak ediyorum.
Şahsen kullandım. Malezya tatil cenneti nokta com diye bir web sitesi var. Türkiye'den yönettiğimiz Turizm Bakanlığı'nın Tanıtma Kurulu'nun İstanbul Ofisi'nin web sitesi. Buraya mesela, e, ben de ChatGPT'den bana bir Kuala Lumpur Langkawi programı çıkart. Yani hem Kuala Lumpur'a gideyim hem Langkawi'ye gideyim. İşte yedi gün içerisinde nereleri gezerim diye bir şey çıkartmasını istedim. Çıkarttı. E, defaatle gitmiş olduğum bir yer olduğu için de hani onu tabii şey yapmış olma şansım daha yüksek. Yani değerlendirebilme şansım daha yüksek. E, evet, yani şu an için ilk defa giden birisine, e, uygun bir program çıkartabiliyor. Ama bu çıkarttığı programlar ChatGPT'nin ya da benzeri diğer, e, yapay zeka programlarının çıkarttıkları programlar aslında en çok ziyaret edilen noktaları tercih ediyor ve oraları gene çıkartıyor, programa ekliyor. Burada tabii şöyle bir nokta var. Bu yapay zekanın ilerlemiş olduğu zaman da, yani sadece şu andaki haliyle birazcık daha yol kat etmesi gerekiyor. Sadece size standart herkesin gittiklerini değil de sizin beğeni tarzınızı öğrenip ona göre bir program çıkartması, işte o zaman, e, tam anlamıyla bir gezi programını halledebiliyor diyebiliriz. Ama onun haricinde, e, bu deneyim turizmde artık önemli olan bir şeydir. Yani en önemli şey aslında deneyim. Sizin kendi önceki deneyimlerinize ya da arkadaşlarınızın, yakınlarınızın, hani giden göze-, görenlerin deneyimlerine dayanarak bir de bilinçli bir, e, tur operatörü diyelim, üzerinden yapacağınız bir programlama aslında sizi her zaman için daha mutlu edecektir. Yani ötekisi evet sizi bir yere kadar standart olarak taşır. Mesela Tayland'a ilk gidişinizde evet buraları görmeniz gerekiyordu ama artık şimdi gittiniz. İkinci bir gezi için kendiniz gitmeden evvel ya ben burayı gördüm, burası burayla hani kıyas götürürsek o zaman burası o kadar gezilmeye uygun değil. Yani bunun yerine şuraya giderim gibilerinden bir kavram yapabiliyorsunuz. Yavaş yavaş oraya da gelecektir herhalde ama dijitalleşmede bence coin tarzı şeyler, ödemeler konusundaki hani şeyler dijitalleşme noktasında daha ön plana çıkabilir.
Yani ChatGPT'nin ya da benzeri Artificial Intelligence'dan daha çok dijitalleşmede coin bazlı ödeme sistemleri e, turizmde daha ön plana çıkabilecek gibi gözüküyor.
Onu soracaktım ben de, yani turizm sektörünün geleceğinde bu dijitalleşme, yapay zeka, tüm bu, e, bugünlerde tanık olduğumuz teknolojiler neleri getirecek diye. E, cevabı biraz almış oldum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle söyleyeyim, şu anda Türkiye'de dahil olmak üzere bütün dünyada uluslararası anlamda para döngüsü dolar bazlı mesela bir SWIFT yapacağınız zaman Amerika'dan geçiyor. Hakeza Euro bazlı bir şey yapacağınız zaman da Avrupa Birliği'nden geçiyor. Dolayısıyla bu ödemelerde her zaman için bir e, valör dediğimiz gün kaybı e, ve hatta ekstradan da para ödemesi var. Çünkü oralardan gidip tekrardan geri döndüğü için, onaylanıp geri döndüğü için e, bir komisyon kesme durumu var. Bu hem acentaların hem hava yollarının hem otellerin e, ödeme sistemlerinde bireysel de yapsa yolcu kendisi bu ödemeleri bir acenta üzerinden yapılıyor olsa da e, ekstradan bir maliyet doğuruyor. Aynı şekilde işte çeviri, hani işte dövizlerin çevrilmesi durumu söz konusu. Dolayısıyla bu döviz çevrimlerinde de bir kayıp söz konusu. Bundan dolayı ben dijital hani anlamda coin tarzı e, sistemin gerek acentalar, gerek bireyseller, gerekse oteller ve incoming acentaları için çok daha faydalı bir dijitalleşmede turizme katkısı olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi artificial intelligence'ın, yapay zekanın birazcık daha yolu var. Çünkü burada esas önemli olan şey seyahat eden kişinin bir şeyi maksimum derecede kendi beğenisine göre deneyimleyebilmesi.
Tabii ki çok yani kişiye özgü bir alan olduğu için, e, orada işte, e, yapay zeka, ChatGPT, e, nasıl şekillenecek ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Ama dediğiniz bu para transferi, coin olayları, e, hakikaten yani zaten bu anlamda bir kolaylaştırma gerektiğini düşündüğümüzde, e, ileride bakalım neler göreceğiz. Çağrı Bey, çok teşekkür ediyorum Webtures Talks'a konuk olduğunuz için. Biz bu sektörde, e, herhangi bir misafirimizi ağırlamamıştık daha önce. O yüzden sizinle bunları konuşmak da çok çok keyifliydi. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.